İktidarın kalite ve ucuzluk getirecek dediği elektrik dağıtımında özelleştirme Isparta'da yaşananların ardından tartışma konusu oldu. Elektrik Mühendisleri Odası özelleştirmeden vazgeçilmezse tüm Türkiye'nin akıbeti Isparta gibi olabilir uyarısında bulundu. Gazeteci Bahadır Özgür 2013'te mecliste özelleştirme tartışılırken iktidar temsilcilerinin üretim artışı ve istihdam artışı ifadelerini paylaştı.
Evin içinde böyle buz gibi şapkayla oturuyoruz. 92 yaşında hastamız var. Ya Allah aşkına biriniz duyun ya, sesimizi duyun ya.
TİH Isparta'ya 4 gün elektrik vermedi. Olay bir cana mal oldu. Elektrik Mühendisleri Odası özelleştirmeden vazgeçilmezse tüm Türkiye'nin akıbeti Isparta gibi olabilir dedi.
Artık aklımızla dalga geçiyorlar. 3 gündür evimde doğalgaz, elektrik yok, fatura gelmiş. Bu nedir ya? Bu nedir? Benim 3 gündür doğalgazım, elektriğim yok, bir de fatura gelmiş. Bu nedir ya? Sizde hiç mi utanma, ahlak, ar yok ya?
EMO'nun Isparta Yıl 2022 ve Bir Kent Dondu başlığıyla yayımladığı açıklamasında Türkiye Elektrik İletim AŞ'nin özelleştirilmesinden vazgeçildiği derhal kamuoyuna ilan edilmelidir denildi.
Sayıştay raporlarına göre TEDAŞ'ın dağıtım şirketlerini eksik denetlediğini hatırlatmak istiyoruz. Ancak Elektrik Piyasası Kanunu'nda 25 Kasım 2020 tarihinde yapılan değişiklikle elektrik dağıtım şirketlerinin denetimlerinin özel şirketler tarafından yapılmasının önü açılmıştı. Bu dönüşüm gerçekleşirse bütün ülkenin akıbeti Isparta gibi olacaktır.
Ben şu an un almaya gidiyorum. Ben şu an evimde un bitti, ekmek yok. Çay, şeker yok. Nerede bu devlet? Sayın Şarkikaraağaç Kaymakamımız niye gelip buraya bir vatandaşla iletişime geçmiyor? Neden biz burada kaderimize terk edildik?
Açıklamada elektrik dağıtım şirketlerinin özelleştirilmesinin zamları da tetiklediği ve bu durumun Türkiye'yi karanlığa sürüklemeye devam edeceği ifade edildi.
Herhalde kar yağdı diye biz 2 gün 3 gün soba yaktık ya. 2 gün 3 gün soba yaktık ya. Nalet gelsin, nalet gelsin, yakmayak. Milletvekilleri duyun, duyun. Alın size.
Özelleştirme iktidar kanadına göre verimliliği arttırmanın yolu. Ancak Şanlıurfa'da elektriği kesilen ve üretime devam edemeyen DEDAŞ aboneleri için de Isparta'da kış soğuğunda yalnız bırakılan TİH aboneleri için de durum öyle değil. Gazeteci Bahadır Özgür elektrik dağıtımının özelleştirilmesi konusunda mecliste Ali Babacan ve CHP'li vekiller arasında yaşanan diyalogları paylaştı. Takvimler 31 Mayıs 2013'ü gösteriyordu.
Dönemin hazineden sorumlu Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, bizden önceki 13 hükümet 8, biz 42 milyar dolar özelleştirme yaptık sözleriyle anlatmıştı özelleştirme faaliyetlerini. CHP'li vekiller bu övünülecek bir şey mi Sayın Bakan diye sorsa da Babacan faydalarını saymaya devam etmişti.
Bugüne kadar sadece özelleştirmeler yoluyla Türkiye'ye giren doğrudan uluslararası sermaye 18 milyar doları bulmuş durumda. Özelleştirilen birçok kuruluşa baktığımızda özelleştirme sonrası ne yapıyor diye üretim artışı, istihdam artışı, yatırım artışı ve ihracat artışı, pek çoğunda durum böyle.
Özelleştirmenin fayda ve zararları konuşulurken CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, Sayın Bakan, dağıtım şirketleri nitelikli dolandırıcılıktan yargılanmıyor mu diye sormuş ancak yanıt alamamıştı.
Ispartalıların yaşadığı bu mağduriyette dağıtım şirketinin ve devlet şirketinin sorumlulukları hemen tespit edilmelidir. Fahiş faturaları vatandaşa göndermekten utanmayanlar Ispartalıların zararlarını derhal tazmin etmelidirler.
Özelleştirilen elektrik dağıtım şirketlerinden son günlerde en çok konuşulanı Isparta'ya elektrik veremeyen TEİAŞ. Sahibi ise muhalefetin deyimiyle Beşli Çete'den Cengiz ve Kolin Holding.
Düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.
Antalya, Isparta, Burdur illerindeki elektrik dağıtımı 2013 yılında özelleştirildi. Bu bölgede elektrik dağıtımını üstlenen Cengiz ve Kolin geçtiğimiz haftalarda da kara gömülen Kuzey Marmara Otoyolu'yla gündeme gelmişti. O otoyol da kar yağışı sonrası saatlerce kapalı kalmış, sonunda şirketin tazminat ödemesine karar verilmişti.
İstanbul'da yandaşların işlettiği Kuzey Marmara Otoyolu'nda çoluk çocuk yüzlerce vatandaşımız mahsur kaldı. Bizimkiler ne yaptı? Geçiş ücretlerini iade ederek göz boyamaya kalktı. Milletin aklıyla adeta alay etti. Bunun aynısını Isparta'da yapmayın.
Yaşanan elektrik kesintilerini İYİ Parti İzmir Milletvekili Aytun Çıray meclis gündemine taşıdı. Elektrik ve doğalgaz zammının sorumlusu Erdoğan'dır. Milletimiz yanlış politikaların bedelini ödüyor diyen Çıray, kesintilere dair Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in yanıtlaması istemiyle soru önergesi verdi.
Kırsalda ve bazı beldelerimizin bir kısmında da çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor.